Okullar çocuklara ne öğretmeli? Aslında neyi öğretmemeli? En çok neyin üstünde durmalı? Bu içerikte bunları konuşacağız. Malumunuz okullar çocuklarımız açısından hayatın bir kopyası ve çocukları bir noktada hayata hazırladığımız planlı, programlı, müfredatı olan, eğiticileri olan, güzel güzel binaları olan, belli bir programı olan ve belli bir tutarlılık içinde bizlere yardımcı olan kurumlar. Çocuklarımız hayata hazırlanırken birçok erginliği de okul sayesinde kazanmakta. Benim bu içerikte asıl üzerinde durmak istediğim nokta, okullar gerçekten bilgiyi mi öğretmeli yoksa hayata mı hazırlamalı? Çocuklarımız 1. sınıftan 12. sınıfa kadar çeşitli kademelerde çeşitli bilgileri öğreniyorlar. Ve teorik olarak aslında birçok şeyi de öğrenmiş oluyorlar. Peki bu gerekli mi sizce? Ya da bu soruyu tersten soralım. Çocuklarımız okulda öğrendiği bilgilerin ne kadarını gerçek hayatta kullanmakta? Bence birçoğumuz açısından bu sorunun cevabı pek de tatmin edici değil. Peki niye öğretiyoruz o zaman? Ya çocuklarımızın gerçek hayatta öğrenmeyecekleri şeyleri neden öğretiyoruz? Aslında okul gerçek hayatın bir simülasyonu, küçültülmüş hali değil mi? Biz çocuklarımızı orada gerçek manada hayata hazırlamıyor muyuz? Bu video aracılığıyla eğitim planlamasında bir eğitimci olarak kendi fikirlerimi, düşüncelerimi en yalın haliyle anlatmak istiyorum. Evet, bana sorarsanız okul kesinlikle çocuklarımızı hayata hazırlamalı. Aslında çocuklarımızın birçok şeyi öğrenmeye değil, öğrendikleri şeyleri yaparak ve yaşayarak öğrenmeye ihtiyacı var. Ve bu noktada müfredatların, kitaplardaki bilgilerin tekrar tekrar gözden geçirilip gerçek manada seyreltilmiş bir müfredatı uygulamamız gerekiyor. Anne babaların en muzdarip olduğu matematikle ilgili konuşalım. Çocuklarımız 6'da 7'de matematiği yeterince öğrenemedi. Geldi liselere giriş sınavı zamanı. Şundan emin olmalıyız ki bir anne baba dışarıdan bir takviye ile çok rahat bir şekilde liselere giriş sınavında yeterli olabilecek düzeyde çocuğuna bir matematik kursu aldırarak bunu telafi edebilir. Ama o çok küçük yaşlarda sorumluluk verebileceğimiz, davranış kazandırabileceğimiz, alışkanlık kazandırabileceğimiz çocuklara bizler sürekli bilgi yüklüyoruz. Aslında tam da onları değiştirebileceğimiz, dönüştürebileceğimiz, eğitebileceğimiz, bükebileceğimiz, hayatın tamamı içinde kullanabileceği alışkanlıklar kazandırabileceğimiz dönemleri bir noktada yavan geçiyoruz. Şunu içtenlikle ifade etmeliyim ki okullarda gerçek manada öğretilmesi gereken şey bilgi olmamalı. Ve mutlaka yeterli düzeyde bir şeyler öğretilmeli. Bunlar da yaparak, yaşayarak olmalı. Derin öğrenme olabilmesi için. Ama okulların asıl vazifesi çocuklarımızın bir hayat kullanacağı planlı olmalarının, düzenli olmalarının, tutarlı olmalarının sağlanması ve öğretilmesi. Ve genel manada okullar ve eğitimciler olarak odak noktamızın çocuklarımızın davranışsal alışkanlıklarını geliştirmek olması gerektiği. Şunu net olarak bilmeliyiz ki küçük yaşlarda öğretemediğimiz bilgilerin tamamını herhangi bir sınavda kendilerine lazım olabilecek dönemde yardımcı bir kursla ya da yardımcı bir eğitimciyle çok rahat sağlayabiliriz. Ama doğru zamanda davranış kazandıramadığımız çocukları emin olun ki ileride yeteri kadar etkileyemiyoruz ve dönüştüremiyoruz.
Düşünsenize, çocuklar için mutlak otorite ve müthiş bir saygınlığı olan öğretmenleri ve eğiticileri tarafından sürekli erdemli olmanın, ahlaklı olmanın, dürüst olmanın, planlı olmanın, sebat etmenin, azimli olmanın, kendi kişisel bakımına dikkat etmenin öneminin vurgulandığı. Yani sanki bu noktada enerjimizi çok sağlıklı kullanamıyoruz. Okulların temel görevi bu noktada ailelere de rehberlik ederek çocuklarımıza alışkanlık kazandırması ve gerçek manadaki mesailerini ve zamanlarını da buna kanalize etmeleri. Diyoruz ya, okullar aslında çocuklarımızı gerçek hayata karşı güçlendirme çabası içinde olan eğitim kurumları olmalı. Onları hayata hazırlamalı. Onların ileride muhtemelen karşılaşabilecekleri sorunlarla ilgili gerçek manada önlemleri almalı. Evet, 20 yaşına 30 yaşına geldiğinde böyle çocuğumuzun bağlantısal olarak küçücük yaşlarda öğrendiği bilgileri o güne taşıyabilmeli. Evet, biz o davranışı, o erdemi bugün ona kazandırırsak 30 yaşına 40 yaşına geldiğinde o bilgi kendisine lazım olduğunda hop 7 yaşındaki okuluna gidecek ve o bağlantıdan bilgiyi oraya aktaracak. Mantığıyla doğru zamanda doğru davranışı kazanmış olacak. Ve ileride kendisine lazım olduğu an hop geçmişinden alıp getirecek. Eliyle koymuş gibi. Evet sevgili aileler, sevgili eğitim camiası. Lütfen okullarda çocuklarımıza davranış kazandırmaya odaklanalım. Özellikle ilkokuldaki anne ve babaları bazen görüyoruz. Anne ve babalar işte çocuğum test çözmüyor, çocuğum ders çalışmıyor, çocuğum ödevlerini yapmıyor. Bunlar önemli ama asıl odaklanmamız gereken kısım davranışsal problemler. Davranışsal alışkanlıklar. Hani ille öğretmenlerimizin kapısını çalacaksak, ille gecenin bir yarısı onları arayacaksak, lütfen bunlar daha çok bu tarz alışkanlıklar, davranışlarla ilgili olsun. Okullar çocuklara neyi ne kadar öğretmeli? Evet, okullar çocuklara, çocukların hayatta kendine lazım olabilecek birçok şeyi daha çocukların yaşları uygunken öğretmeli. Bu işin bir kısmı ama okulların asıl vazifesi çocuklarımızın disiplinli, tutarlı, sorumluluk sahibi, sebat sahibi, azimli, öz bakımına dikkat eden, toplum içinde yaşamayı bilen, toplum kurallarına, topluluk kurallarına uyan, birlikte yaşama kültürüne sahip, iyi niyetli, merhametli, doğaya ve canlılara saygılı, büyüklerine saygılı, eleştiren, düşünen, üreten, yargılayan, kendisinin farkında olan çocuklar ve bireyler yetiştirmek. Evet, madem okullar geleceğin, hayatın bir simülasyonu ve aslında küçük bir örneği, modeli, küçültülmüş hali, lütfen bu noktada amacına da uygun davranalım. Şunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum ki teorik bilgi anlamında çocuklarımızın öğrenemediği bir şeyi onlara lazım olabilecek o kritik anlarda liselere giriş sınavında olabilir, üniversiteye giriş sınavında olabilir, bir yardımcı kursla ya da yardımcı eğitimciyle, ders takviyesiyle çok rahat sağlayabiliriz ve verebiliriz. Ama çocuk yaşta, doğru yaşta, ruhu ve bedeni eğitime son derece açıkken veremeyeceğimiz davranışlar, alışkanlıklar ileride bizi çok yoracak ve Önümüze birer rampa olarak çıkacak. Evet, özetle şunu belirtmeliyim ki ders anlamında çocuklarımız eksiklerini kendilerine lazım olacak kritik anlarda yardımcı kurslarla ve özel ders takviyeleriyle çok rahat yapabilirler ve sağlayabilirler. Ama doğru zamanda, doğru yaşta onlara kazandıramadığımız davranışların ve alışkanlıkların bedeli ileride bizler açısından telafisi imkansız durumlara ve sıkıntılara yol açabilir. Lütfen bu noktada enerjimizi daha çok hem okul olarak hem de ebeveynler olarak davranış ve alışkanlık kazandırmaya odaklayalım ve buna harcayalım. Bu olursa gerisi çok kolay. Bu olmazsa gerisi olabilir ama bu sorun mutlaka ileride önümüze çıkacaktır. Ve çocuklarımız hayata karşı yeterli tutarlılıkta, hazırlıkta ve motivasyonda olamayacaktır. Sürekli problemler yaşayacak. Her yaşadıkları problemi bize taşıyacaklardır. Herhangi bir mesleği olacaktır, mesleğinde mutsuz olacaktır. Evleneceklerdir, evlilik birlikteliğini sağlıklı götüremeyeceklerdir. İşte sürekli ruhsal problemler yaşayacaklardır ve bu sorunlar da hep bizim kapımızı anne ve baba olarak çalacaklardır. Aslında bugünden gelecekle ilgili kocaman bir sorunu da kucağımızda bulacağızdır. Anne ve babalar olarak özellikle ilkokul çağında enerjimizi, dikkatimizi, odağımızı davranışsal alışkanlıklara kanalize edelim ve bu noktada bir çaba içinde olalım. Ders ve teorik bilgi kısmı en kolayı. Farklı konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.